Armut mu yoksa
Patlıcan.
armut, armut,
Patlıcan.
armut, armut,
Armut, armut. Patlıcan, patlıcan, patlıcan.
Biraz sesini açsana.
Koştum, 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 koştum. Koştum, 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 koştum. Koştum, koştum, acıktı karnım.
Yeri sen de koy.
Açtım kapağını buzdolabının.
Ay.
Hmm, ne yesem?
Ne
Patates mi yoksa portakal mı? Patates mi yoksa portakal mı?
Portakal! Portakal! Patates!
Portakal!
Portakal!
Patates, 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 patates!
Patates! Portakal! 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 Gitti anne yine. Anne yine. Anne yine. Çilek. Çilek var. Karpuz var.
Kutu kutu pense
Pense elmayı
Çınar.
Hadi tutuşun el ele.
yer.
El ele.
Kutu kutu
Ha. Bak gördünüz mü ne kadar eğlenceli.
<laughs> İkisi de ya.
<laughs>
Çınar.
Arkadaşım limon arkasını dönse. Kutu kutu pense elmayı yerse, arkadaşım biber arkasını
Hayır ben sana.
Birisi oynuyormuş pense.
dönse. Çok
Sol.
Kutu kutu pense elmayı yerse, arkadaşım karpuz arkasını dönse.
Bir şey de yokmuş, arkasını dönüyormuş sadece. Anne. Birisi sadece arkasını dönüyormuş. O kadar da büyük bir şey yokmuş. Birisi sadece arkasını dönüyormuş.
Kutu pense elmayı yerse, arkadaşım etrafında dönse.
Payı yerse arkadaşım limon.
Yavaş.
Kutu kutu pense elmayı yerse, arkadaşım çilek önüne dönse.
Arkadaşım çilek.
Önüne dön şimdi Çınar.
Kutu kutu pense elmayı yerse, arkadaşım limon önüne dönse.
Sen. Hadi. Roket hazırım ben.
Kutu pense elmayı yerse, arkadaşım biber önüne dönse.
Roket hazırım ben.
Ne?
Kutu
Roket hazır. Roket hazır.
elmayı yerse, arkadaşım karpuz
Arkadaşım Değil.
Karpuz parmak, karpuz parmak gelsene.
Ama kardeşim buradayım.
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Elma parmak, elma parmak gelsene.
Parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Çilek parmak, çilek parmak
Parmak çilek parmak
Parmak neredesin?
gelsene.
neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım ben.
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Ayva parmak, ayva parmak gelsene.
Ne?
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Oyuncu.
Kiraz parmak, kiraz parmak gelsene.
Neredesin? Buradayım, buradayım.
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Buradayım, bitti. Bitti.
Kavun parmak, kavun parmak gelsene.
Neredesin?
Gel parmak, armut parmak gelsene, sene.
Parmak neredesin?
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Çınar düşeceksin.
Erik parmak, erik parmak gelsene.
Gel buraya.
Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
İşte buradayım.
Üzüm parmak, üzüm parmak gelsene. Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Çak. Hepsini yedim. Aa, bu ne?
Efe.
Kabuğum yok, kabuğum yok, kabuğumu gördünüz mü?
Yok.
Çınar.
Benim güzel kabuğum yok. Lütfen bana yardım edin. Bu benim mi?
Hayır, portakalın.
Bu benim mi?
Çak anne.
Hayır, muzun.
Bu benim mi?
Hayır, kivinin.
Bu benim mi?
Hayır, greyfurtun.
Kabuğum yok, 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 yok. Ne olur bana yardım edin.
Efe.
Ne? Al bakayım ben.
Hayır, limonun.
Bu benim mi?
Hayır, Hindistan cevizinin.
Benim.